Ama onun dışında asla bir tedavi edici ürün değildir. Asla e, mevcut sıkıntısının çözümü gibi görebilecekleri bir ürün değildir. Dolayısıyla her türlü tedbiri e, bu RTÜK'ten de e, talep ederek, gerekirse yasal düzenleme de yaparak bu anlamda çok daha e, duyarlı olmak zorundayız. Çünkü bedeli vatandaşımız sağlığıyla ödüyor. E biz de vatandaşımızdan, vatandaşımızın sağlığından sorumlu bir bakanlıkız. Obezite ile mücadelede önümüzdeki süreçte çok daha dinamik yapacağız. Burada önemli olan bir, doğru beslenme, iki, hareketli yaşam. Yani biz yaşam felsefemizi doğru bir, sağlıklı bir zemine koyamazsak hep böyle birilerinin duygularımızı tahrikine dayalı bir yol seçeriz ki bu esasında çözüm de getirmiyor, problemlerimizi de büyütüyor. O nedenle burada istediğimiz doğru bir yol haritasını önce vatandaşımız kendisi doğru bir yol haritasında duracak. Bunlardan bir tanesi boğazından geçen her yudumla ilgili ne kadar sağlıklı olduğunu, ne kadar yerse kendisi için faydalı olduğunu bilecek. İki, mutlaka hareket ve yediğini yakabilme dinamikleri. Burada sporu, hareketi e, mutlaka önemsiyoruz. Hareketli bir yaşam, doğru ve sağlıklı bir beslenme. Yoksa problemle uğraşmalarda birileri bizi hep e, yanlış yönlere sevk edebilir. E, bu tür e, reklamlardan gelecek veya tanıtım kampanyalarından geleceklerden de çok anlamlı bir yarar görmediklerini, hatta ciddi zararlar da görebileceklerini bilmeleri gerekir.